Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası on birinci sınıf Fizik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün kısaca Newton hareket kanunları diye tanımladığımız birinci ünitenin on birinci testini çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şekil bir ve ikideki sürtünmesiz yüzeyler üzerindeki cisimler serbest bırakılıyor. Şekil birdeki cisimlerin ivmesinin büyüklüğü A bir, şekil ikideki cisimlerin ivmesinin büyüklüğü A iki olduğuna göre bunların oranını istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ağırlığı aşağı doğru, aynı şekilde bunun da ağırlığı aşağı doğru arkadaşlar. Şimdi ağırlığı yazalım. Bunun ağırlığı G bir, bir çarpı on, yerçekimi ivmesi on olduğu için şu on Newton, burası ise yirmi Newton yapar. Sürtünmesiz olduğu için arkadaşlar yüzeye, yüzeyler cisimleri harekete geçiren net kuvvet, şöyle yazalım. F net eşittir M toplam çarpı A'dır. Şimdi birinci şekilde net kuvvet on. Toplam kütle bir ile dört, toplam beş olur. Birincinin ivmesi A bir. Şimdi ikincisini yazalım. yirmi Newton eşittir. Toplam kütle iki, üç, beş. beş çarpı A iki. Bunları oranlayalım sevgili arkadaşlar. beşler gider. Bunları da sıfırları da sadeleştirdiğimiz zaman A bir bölü A iki bir bölü iki olur. Şimdi sevgili arkadaşlar bu cisimlerin de ağırlıkları var ama hareket doğrultusunda olmadıkları için harekete etkileri yok. Sürtünme olsaydı yüzeyde o zaman hesaba katardık bunları. Soru iki. Sürtünmeli eğik düzlem üzerinde tutulmakta olan K cismi şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. K cismi ile eğik düzlem arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre K cisminin hareket ivmesinin büyüklüğünü istiyor arkadaşlar. Şimdi evvela cismin ağırlığını yerin merkezine doğru gösteriyoruz. Bunun arkadaşlar bir yatay bir de düşey bileşeni var. Her zaman buradaki açı buraya eşit. Burası otuz yedi derece. Şimdi cismin ağırlığı arkadaşlar elli Newton. O zaman bu üç dört beş üçgenidir. otuz yediye yakın olan kuvvet daha büyüktür. Yani dördün katı, burası kırk Newton. Şurası da uzak olandır, otuz Newton. Uzak olan derken buradaki açı doksan, şurası elli üç derece olur. Bileşkeye uzak, uzak olan daha küçüktür. Şimdi cisim otuz Newton'la aşağı doğru hareketlenmek isterken cismi zemine bastıran kuvvet kırk ise tepki kuvveti de ne olacak? kırk Newton. Yüzeyimiz sürtünmeli. Dolayısıyla aşağı doğru hareket etmek isteyen cisme hareketine ters yönde bir sürtünme kuvveti oluşacak arkadaşlar. F sürtünme. Şimdi F sürtünmenin büyüklüğü de neydi? K çarpı N. K sıfır virgül beş yani bir bölü iki. Cismi zemine bastıran kuvvetin E, tepkisi kırk Newton. Dolayısıyla sürtünme kuvveti de yirmi Newton olur. Şuraya da yirmi Newton yazalım. Şimdi bu durumda dinamiğin temel prensibini uygularsak F net eşittir M toplam çarpı A'dan. Şimdi otuz gel derken sürtünme kuvveti yirmi gelmem diyor. Kütlemiz beş çarpı A. Burası on olur. Dolayısıyla ivmemiz on bölü beş. Yani iki metre bölü saniye kare olur. Cevabımız A seçeneği. Soru üç. Şekildeki sistemde Y cismi serbest bırakıldığında K cisminin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye kare olur? Sistemi e, sürtünmeli çünkü K'yı vermiş. Dolayısıyla bunun ağırlığını aşağı doğru gösteriyorum. Bunun da ağırlığını göstermek zorundayım. Çünkü arkadaşlar sürtünme var. Bir de etkiye karşı tepki. Şimdi bunun ağırlığı nedir? G altı çarpı ondan altmış Newton. Şurası da arkadaşlar kırk Newton. Şimdi etki altmış ise tepki altmış Newton. Sistem bu tarafa doğru hareket etmek isterken, çünkü kırk Newton onu aşağı doğru çekiyor arkadaşlar, bu tarafa doğru. Dolayısıyla harekete ters yönde bir sürtünme kuvveti oluşacak. Sürtünme kuvveti de K çarpı N'dir. K yine sıfır virgül beş, tepki kuvveti altmış Newton. Dolayısıyla bu otuz Newton olur. Şimdi sürtünme kuvvetini otuz Newton olarak yazarsak dinamiğin temel prensibi F net eşittir M toplam çarpı A'dan. Şimdi kırk Newton onu aşağı çekmek istiyor. otuz Newton gelmek istemiyor. Toplam kütle altı ile dördün toplamı çarpı A. Burası on olur. onla bölü olarak gelir. Dolayısıyla ivmemiz arkadaşlar bir metre bölü saniye kare bulunmuş olur. Soru dört. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde eşit kütleli X, Y cisimlerinin X, Y cisimleri şekildeki konumda serbest bırakılıyor. Buna göre X cisminin hareket ivmesini istiyor. Arkadaşlar bu cismin ağırlığı aşağı doğru aynı şekilde bunun da, yani yatay düzleme dik. Bunun bir yatay bileşeni olacak. Eğik düzleme paralel. Bir de eğik düzleme dik olan iki bileşen var. Biri dik, biri yatay. Şurası elli üç derece arkadaşlar. Şimdi cisimlerin kütleleri eşit. Bunlara M diyelim. O zaman bunun ağırlığı on M olur. Yani G eşittir M G'den. Yerçekimin yerine on yazdığımız zaman ağırlık eşittir on M. Şimdi bu üç, dört, beş üçgenidir. Burası arkadaşlar yakın olandır. Çünkü otuz yedi derece. on M'e yakın olan otuz yedi sekizin katı olacak. Çünkü altı, sekiz, on üçgeni olur. Dolayısıyla buradaki sekiz M, şurası da altı M olur. Şimdi bu cismin de kütlesi M'di, ağırlığı on M olur. Bu durumda sistem bu tarafa doğru hareket etmek ister. Dinamiğin temel prensibi neydi?
Newton diyordu ki F net eşittir M toplam çarpı A. Peki on M gel diyor. sekiz M gelmem diyor. Toplam kütlemiz şunun kütlesi M, bunun kütlesi de M. Toplam iki M çarpı A'dan iki M bölü ikiden ivmemiz bir metre bölü saniye kare bulunur. B seçeneği. Soru beş. Şekil birde M K kütleli K cismine F kuvveti uygulandığında cisim sabit hızla hareket etmektedir. Aynı düzlemde K cismine K cismi üzerine M L kütleli L cismi konulduğunda yine sabit hızla hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar cisim duruyor veya sabit hızla hareket ediyorsa bu cisim üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Çünkü neden? F eşittir M çarpı A'dır. Demek ki A'da bir değişim yok. Hızda değişim olmadığına göre hızda değişim iki şekilde olmaz. Ya duruyordur, zaten hız değişimi yoktur, ya da sabit hızla hareket ediyordur. E dolayısıyla burası sıfır olunca net kuvvet de sıfır oluyor. Şimdi bu sabit hızla hareket ettiğine göre demek ki bunu harekete ters yönde bir sürtünme kuvveti var ve bu şu F'e eşit olmalı ki hareket etmesin. E, peki buradaki sürtünme kuvvetini yazalım. Sürtünme kuvveti nedir? K çarpı N'dir. O da G'yi yazarsak arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle olur. F sürtünme K çarpı K'nın kütlesine M K çarpı G deriz. Şimdi ikinci şekilde cisim yine hareket etmiyor. Buna yine sürtünme kuvveti etki ediyor. O zaman bu zaman bu seferki sürtünme K çarpı N. N nedir? M K ile M L'nin toplamı M K artı M L çarpı G olur. Şimdi bu ilkinde arkadaşlar şu sürtünme kuvveti F'e eşitmiş. Yani F dediğimiz şey aslında K M K çarpı G'ymiş. Bu sefer altı F, F sürtünmeye ikinci sürtünmeye eşit olsun ki sistem sabit hızla hareketine devam etsin. Yani K çarpı M K artı M L çarpı G olur. Bunları karşılıklı olarak sadeleştirdiğimiz zaman şöyle düzgün sadeleştireyim arkadaşlar. F'ler gider, K'lar gider, G'ler gider. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak M K artı M L eşittir altı tane M K'ya. Bu durumda M L eşittir beş tane M K'ya. Bu durumda arkadaşlar M K'yı burada tek başına bırakır. L'yi buraya bölü olarak getirsek L'nin olduğu yerde bir, bu beş de buraya bölü olarak giderse M K bölü M L bir bölü beş olur. Soru altı. Sürtünmelerin önemsenmediği asansörde özdeş cisimler ipler ile asansör tabanına bağlanıyor. bir iki asansörleri ok yönünde A ivmesiyle hızlanıyor. üç asansörü ise serbest bırakıldığında iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri. Şimdi sevgili arkadaşlar bu cismin zaten aşağı doğru bir ağırlığı var. Bunun da aynı şekilde, bunun da aynı şekilde. Peki bunları yazalım. Her birinin M G kadar ağırlık etkisi var. M G, M G.
Şimdi bir ve iki hızlanıyor. Hızlanınca arkadaşlar eylemsizlik hızlanmaya ters yönde oluşur. Cisim bu tarafa doğru hızlandığı için şuna etki eden eylemsizlik kuvveti bu tarafa doğru olacak. Şöyle. Peki buradaki eylemsizlik nedir? F eylemsizlik eşittir cismin kütlesi çarpı hızlanma ivmesi. A eylemsizlik. Burada hızlanma ivmesi A'dır. O da G'ye eşittir. Dolayısıyla burası M çarpı A. Dolayısıyla M çarpı G'dir. Bu durumda bu bunu götürürse arkadaşlar T bir eşittir sıfır olur. T bir eşittir sıfır olur. Tekrar söylüyorum. Hızlanmada eylemsizlik harekete ters oluşur. Şimdi bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? Yukarı doğru hızlanıyor. Yukarı doğru hızlanıyorsa o zaman eylemsizlik ters yönde oluşacak. Yani M çarpı G, A. O da G'dir. Dolayısıyla T iki iki M G'ye eşittir. Şimdi serbest bırakılması demek aslında aşağıya doğru G ivmesiyle gelmesi demektir. Çünkü serbest bırakılan cisim yerçekimi ivmesinden dolayı hızlanıyor. Aşağı doğru hızlandı. Yani aslında birinci şekilde aynı oldu. Dolayısıyla yukarı doğru bir ne oluşacak? M G. Şurası da T üç. İkisini toplarsak ya da toplamayalım. Şöyle direkt şöyle şunu götürür. T üç de eşittir sıfır olur. T üç de eşittir sıfır. Ne oldu? T bir ile T üç sıfır. İkisi de birbirine eşit. T iki bunlardan büyüktür. Soru yedi. Yatay düzlemde hareket etmekte olan tırın tavanına M kütleli K cismi iple şekildeki gibi bağlanıyor. K cisim düşey doğrultusu ile alfa açısı yaptığına göre hangileri doğru olabilir? Şimdi bu cismin üzerinde şöyle bir ağırlık var. Şimdi ne olmuştu? Cisim bu tarafa doğru hareket ediyor ama ters tarafa doğru ivmelenmiş. Dolayısıyla bu tarafa doğru hızlanıyordur arkadaşlar. Bir ivmesi vardır. Hızlanmanın tersinde bir eylemsizlik kuvveti oluşur. Şimdi bu kuvvetleri aldığım zaman arkadaşlar paralel kenar yöntemine göre şöyle bunun ucundan buna, bunun ucundan buna paralel çizip ondan sonra başlangıçtan şurayı bir kuvvet çiziyoruz. Bu bileşke kuvvet. Bu aynı zamanda ipteki gerilime eşit. Şimdi yöndeşlikten burası düşey eksen. Şurası da düşey. O zaman burası alfa olur. Çünkü aynı kuvvetler aynı açılar. Paralel kuvvet, paralel doğrular. Dolayısıyla yöndeşlikten alfalar aynı olur. Şimdi burası M G'dir arkadaşlar. M G. Şurası da M çarpı A eylemsizliktir. Şöyle okunaklı yazalım. Şurası da M çarpı A eylemsizlik. Şimdi tanjant alfayı yazalım. Tanjant alfa. Bakınız yapmak istediğim şey şu. Şimdi şurada M G var. Doğru mu? Ben şuradaki kuvveti şunun ucuna taşırsam başlangıçtan bitişe şu bileşke olur.
Bu da aynı zamanda sevgili arkadaşlar şuradaki ip gerilmesine eşit olur. Yani şurada göstermişiz ip gerilmesine. E biz buranın alfa olduğunu biliyoruz. Aşağı doğru ne yazdık? M G. Ters tarafa doğru da M çarpı A eylemsizlik. Tamam mı? A eylemsizlik. Şimdi cismin kütlesi artar ise alfa azalır demiş. Bakalım. Tanjant alfayı yazmıştık. Karşı kenar M çarpı A eylemsizlik bölü M çarpı G. M'ler giderse tanjant alfa eşittir A eylemsizlik bölü G. Demek ki kütleye bağlı değildir arkadaşlar. Biri otomatikman ne yapacağız? Eleyeceğiz. Peki kamyon ok yönünde hızlanmaktadır. Evet, doğru olabilir. Çünkü e, hız yönünde ivmelenirse ters tarafta bir eylemsizlik kuvveti oluşur. Ortamın yer çekim ivmesi artarsa alfa azalır. Şimdi G artarsa alfa azalır. Çünkü tanjantın açı değerleri artınca tanjant değeri de artıyor. Ama azalırsa da azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız iki, üç yani D seçeneği olur. Soru beş, kütleleri beş, üç, bir olan K N P cisimleriyle şekildeki düzenek kuruluyor. Buna göre bu ivmelerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar bu iple bu ip aynı. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla bu ipteki gerilme neyse bu ipteki gerilme de odur. Çünkü aynı ip. Gerilme her zaman cisimden dışarı doğru, bu tarafa doğru. E şimdi T eşittir. Şöyle yani dinamiğin temel prensibini yazıyorum yine ayrı ayrı cisimler için. Şu K cismi için T eşittir M K çarpı A olacak. M K çarpı A K. E aynı T bu sefer L'yi hareket, şey pardon P'yi harekete geçiriyor. A P. E şimdi kütle arasında bire beş oran var. O zaman bu ip gerilmelerinin eşit olması için K'nın kütlesi beş, P'nin kütlesi birdi. O zaman ivmeler ters orantılı olacak. K'nın ivmesine A diyelim. K'nın ivmesine A dersek o zaman P'nin ivmesine beş A deriz. Ee, bu şekilde ip gerilmeleri eşit olur. Bakın bir kütle çarpı beş A, burada beş kütle çarpı A. E şimdi arkadaşlar bu beş A ile aşağı sarkıyor. Bu da A ile. E o zaman N'nin ivmesi de şöyle olur. A'nın N'nin ivmesi A ile beş A'nın aritmetik ortalaması olur. Dolayısıyla burası da üç A olur. Bu durumda biz P'nin ivmesine beş A demiştik en büyük. Sonra N'nin ivmesi en küçük de K'nın ivmesi olur. K, şey P, N, K, P, N, K cevabımız B seçeneği olur değerli arkadaşlar. B'deki sistemde sürtünmeli eğik düzlemin P noktasından şekil ikideki gibi atılan, şekil birdeki şekildeki gibi atılan cisim tekrar P noktasına ulaşıyor. Cismin ivme zaman grafiği şekil ikideki gibi olduğuna göre cismin ağırlığının sürtünme kuvvetine oranı, yani kaç katıdır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu cismi fırlattık. Cismin ağırlığı var. Cismin ağırlığının bir yatay bir de düşey bileşeni var. Şimdi buradaki ağırlığa G dersek şurası elli üç derece. Arkadaşlar e, şurası elli üç ise şurası otuz yedidir. otuz yediye komşu olan büyük bileşendir. Yani bunun sıfır virgül sekiz katı, bu ise sıfır virgül altı katıdır. Şimdi bu gitti. Cisim yukarı doğru gidiyor. O zaman hız bu tarafa doğru. Cismin hareket yönü yukarı doğru olduğuna göre bu durumda sürtünme kuvveti harekete ters yönde olacak. Dolayısıyla arkadaşlar F sürtünme bu şekilde. Cisim yukarı çıkarkenki ivmesi eksi dört A, yani yavaşlama. Peki cismin çıkıyor. P noktasından fırlatılan cisim buraya çıkıyor. Sonra tekrar o noktaya geliyormuş. Şimdi tekrar ağırlığının yatay ve düşey bileşenlerini alalım sevgili arkadaşlar. Bu ve bu. Şimdi cisim aşağı doğru tekrar geldiğine göre demek ki e, hareket yönü şu taraf. Bu durumda arkadaşlar yine aynı şekilde burası sıfır virgül sekiz G. Cisim aşağı doğru geldiğine göre sürtünme kuvveti arkadaşlar bu sefer harekete yine ters yönde. Ters yönde olunca sıfır virgül sekiz ile e, zıt oluyor. Dolayısıyla bu da F sürtünme. Yukarıdan aşağı gelirkenki ivmesi de budur. Eksi A yani. Şimdi net kuvveti yazalım sevgili arkadaşlar. Net kuvvet. Birincisinde sıfır virgül sekiz G artı F sürtünme eşittir. Yani şunu yazıyorum arkadaşlar. F net eşittir M çarpı A'yı birinci şekilde. Kütlemiz M, ivmemiz dört A'ymış. Sonra sıfır virgül sekiz G eksi F sürtünme eşittir. Bu sefer ivmemiz A'ymış. Bunları oranlıyorum sevgili arkadaşlar. A'lar gider, M'ler gider. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört defa sıfır virgül sekiz üç virgül iki G eksi dört tane F sürtünme yapar. Bu da eşittir sıfır virgül sekiz G artı F sürtünme. üç virgül iki G burada sıfır virgül sekiz çıkar. Bu da eşittir beş tane F sürtünme. Bu iki virgül dört G eşittir beş tane F sürtünme. Sonra sürtünme kuvvetinin kaç katıdır? Sürtünme kat kuvvetinin beş bölü iki virgül dört F sürtünme. Şimdi yirmi dördü ne yazarız? on iki bölü beş yazarız. Değil mi? beş bölü on iki bölü beş çarpı G olur. beş yukarı çıkar. yirmi beş bölü on iki G olur. Şey sürtünme pardon.
Şurada F sürtünme olacaktı. Dolayısıyla G eşittir yirmi beş bölü on iki katıdır F sürtünmenin. Cevabımız A seçeneği. Soru on. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde durmakta olan cisim serbest bırakınca ivmesi A bir oluyor. Eğik düzlem ok yönünde A iki ivmesiyle hızlanmaya başlayınca K cisminin ivmesi eksi iki A bir oluyor. Yani ters yönde. Buna göre A iki bölü A bir e, oranı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle eşittir? Şimdi sevgili arkadaşlar ağırlığı var ya da çekim ivmesinin bu sefer bileşenlerini alalım. Çekim ivmesi bu tarafa doğru şunun bir yatay bir de düşey bileşeni olacak sevgili arkadaşlar. Bize bu ilgilendirmiyor. Şurası önemli. Çekim ivmesi G çarpı, hani şunu yazmış olsaydık eğer, şunu şunun için yazmış olurduk. Buradaki açının teta olduğunu göstermek için. Dolayısıyla burası G çarpı sin teta'dır. Yani bizim aslında A iki dediğimiz şey G çarpı sin teta'ymış. Tamam, burada dursun. Şimdi cisim ok yönünde hızlanmaya başlayınca ters tarafa doğru ne oluşacak? Eylemsizlik. Bakın şu tarafa doğru ne ile hızlanıyor? A iki ivmesiyle hızlanmaya başlayınca arkadaşlar. Bu arada şu A birmiş ilk bulduğum. Onu da düzeltelim de hata olmasın. İlkinde ivme A birmiş. A bir dediğimiz şey buymuş. Şimdi ok yönünde hızlanmaya başlayınca bu sefer harekete aynı bunun zıttına, tamam mı? Bir eylemsizlik oluşacak. Dolayısıyla burayı da yazalım. M çarpı A eylemsizlik. Şimdi bunun da bir yatay düşey bileşenini alalım arkadaşlar. Yeşille alalım. O bir bileşeni şu, bir bileşeni de bu. Bu son çizdiğim bileşen arkadaşlar eğik düzleme paralel. Dolayısıyla burası teta ise şurası da teta olur. Yani yöndeş açılar. Şimdi o, o zaman burası M çarpı A eylemsizlik çarpı cos teta olur. Şimdi ok yönünde A iki ile hızlanmıştı. Bu A ikidir. Dolayısıyla A eylemsizliğin yerine A iki yazacağım. Şimdi yalnız e, sistemin ivmesi eksi çıkmış. İlk durum artıydı. İlkinde cisim aşağı doğru geliyordu. Biz buraya artı dediysek bu sefer demek ki cisim yukarı doğru çıkıyor. Bu durumda arkadaşlar net kuvvet yukarı doğru M çarpı A eylemsizlik çarpı cos theta eksi aşağı doğru kim vardı? M çarpı G çarpı sin theta eşittir M çarpı A. Ne yazmış olduk şimdi burada? F neti yazmış olduk arkadaşlar. M çarpı A. Şimdi kütleleri aslında yazmama gerek yoktu. İlkinde de yazmamıştım ama bu sefer yazdık.
Bu ivmemiz de arkadaşlar iki A bir'dir. Onu söyleyelim. Dolayısıyla A eylemsizlik ne? A iki çarpı cos theta eksi G çarpı sin theta. G çarpı sin theta da A bir'dir. Bu da eşittir. A üstü dediğimiz son durumda bize verilen ivme iki A bir. Neden eksi yazmıyorum? Çünkü ben yukarı yön zaten eksi olduğu için yukarı yöne aldım net kuvveti. Dolayısıyla A iki çarpı cos theta eşittir üç tane A bir olur. A bir burada. A iki de pardon A iki bölü A bir istemiş. A iki bölü A bir tamam. A iki burada dursun. A bir burada. üç kalır. Kosinüs bölü olarak giderse üç bölü kosinüs theta cevabımız A seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz burada sona ermiştir. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.